Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra MİNECRAFT Survival'a devam ediyoruz obezimle.
Ben değilim arkadaşlar.
Senin sesin gitmiyor obezim.
Aslında çok ciddiyim. Ya benim abi şöyle o zaman aslında kardeşim obez değil de.
Yani kabullenmiyor kendisi şu an.
Arkadaşlar ben gerçekten...
Kafanı niye sokuyor mikrofona? Git. Öyle olmadığını biliyorlar zaten.
Şimdi demiyor. Gıcık oluyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Efe olan son videomuzu çekiyoruz.
Nasıl?
Çünkü benim canımı sıkmaya başladı.
Sen açıkmayacak mısın? Sen neredesin?
Ben işim var şu an. Sen obezsin çünkü.
Ben odun kıracağım. Abi burası neden arılar dolu?
Bilemiyorum.
Videolar şarkı söylemek yasaktı değil mi?
Şarkı söylemedim zaten. Obez.
Çok merak ettim.
Arkadaşlar amacım şu. Bir ada bulup adaya yerleşmek.
Abi şunu söylesene. Kardeşim bir sürü çiçek topladı.
Elif ne yapacak o bilgiyi?
Sonra
Ben ayarlayacağım. Her videoda mikrofonu takacağım. Kulaklığı çıkartıp da. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Ya zaten çok kişi, kimse yorum yazmıyor da. Siz ne derseniz onu yapacağım. Evimi nasıl bir biyoma yapayım? Yani ada olacak da hangi biyoma yakın olacak ada? Bu bilgiyi söyleyin, ona göre ada arayacağım videodan sonra. O bezeyfi dövmeden. Baby, baby. Bum.
şimdi sen adaya çıktım yemin ederim. Arkadaşlar bu arada çıktığım için
Adamı dağ lan bu.
daha abi
Beklemem seni.
neyse adını görebiliyorum zaten.
Arkadaşlar, aa iglo buldum.
İgiro ne? Abi lütfen beni kurtar, nasıl çıkacağım?
O karları kırabiliyorsun Elif.
Nasıl çıkacağım?
Onu bari sorma lan.
Abi öleceğim.
Ya Elif övemezsin ya. Eşyaman gitmiyor hem.
Ya.
Arkadaşlar iglo'nun altında hiçbir şey yok ya. Hep onları kırabiliyorsun.
Kırdım, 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 kırdım. Hepsini kırdım.
Küçücük biyomda iglo bulduk. Çok şanslıyız. Değil mi obezim?
Abi sen neredesin?
Ev ayrı sen odun topla borcana. Arkadaşlar hepimizin evi ayrı olacak.
Ya, neden?
İşte ev. Aa şura çok güzelmiş kız.
Neden benim Görmek istiyorum.
Ya Elif zaten TP atarsın bana sonra.
Nasıl açacağımı bilmiyorum.
Ben ışınlarım seni kendime. Arkadaşlar skin değiştirme modu yükleyeceğim. Ne modu ya, eklentisi. Ve Elif'e de kostüm yapacağım. Elif'e ördek yapacağım. Kendime omen yapacağım.
Abi şunu da söylesene, Elif'in çünkü bir video yakında Elif'in de videosu olacak. Videosunun da adı Vak Vak Tayfa olacak ya.
Elif onu söyleyemem.
Neden?
Reklam yapamam şu an. O kanalı açtıktan sonra reklamı yaparım. Elif arkadaşlar şu an Elif'in yatağı olmadığı için timeset'leri çekiyorum. Arkadaşlar bir şeyim var. Kaynak texture pack'im. Biliyorsunuz zaten çok güzel. Baksana şu hayvanlara. Sırf köpekleri için yüklüyorum bu texture pack. Köpekler kocaman görünüyor.
Köpekler çok güzel görünüyor. Biyon neydi abi?
Elif'e de yük... Ne?
Biyon neydi?
Ne?
Biyon neydi?
Senin onu ben sana sonra anlatayım, tamam mı?
Tamam.
Canım obezim benim.
Arkadaşlar daha çok küçük. Ha, çabuk koruyorum, tutmam lazım. Her yere gitmem lazım. Gece
Videodan sonra maden yaparım bir. Elif'i döverek. Kendini döverek mi kurtuldun?
Hayır. Kardan çıktım.
Ha, sevmediğim yerine alt var görünmüyor. Onunla da yapacak bir şeyimiz yok. Ben madene mi girsem? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne etsem ben? Elif'i dövmeden yaşayamam. Arkadaşlar artık full şey yapacağım. Bir daha hiç sunucu açmayacağım. Bir sunucuyu bitirdikten sonra o sunucuyu seed'ini değiştireyim. Rastgele seed gireceğim. Şu anda öyle yaptım. Ama boş yere seed silip duruyorum. Oo bak bu çok güzel.
Ben yakında madene gideceğim. Sen gittin mi?
Yok. Ben keşif yapıyorum. Güzel bir yer bulsam oraya yatağımı koyacağım.
Orada mı doğacağım böylece?
Evet.
Güzel yer bulduğunda bana bir söyler misin?
Ya tamam Elif ya. Zaten videodan sonra arayacağım. Ben de bir madene gireyim. Ama nasıl girsem?
Ben birazcık odun toplayacağım. Kendime Ben açtım. Önümde açabilir misin?
Oo, çok güzel bir yer bu. Ama burada yaşamayacağım. Ada istiyorum ben.
Adı derken?
Bildiğin ada istiyorum.
He, suyun üstündeki bir tane ada.
Bu suyun üstündeki kara parçası.
Hı hı.
Aa, bir dakika. Ayar var. Bitti.
Orada ama maden olmayacak. Bu yüzden maden çok yapmamız.
Ah, F vurma bana.
Ada bulmak için kayıp yapmamız lazım.
Allah Allah.
Biliyorsun, biliyorum.
Ah! Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. F bir konuşsana.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam, sesin gelmemiş. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Elif beni her gece dövüyor. <laughs>
Arkadaşlar benim mikrofonum yok. Bu yüzden <laughs> dolayı ilk ben konuşamıyorum.
Dedim kafanı mikrofona yaklaştırma diye çekiyorum. Bak benim kafam mikrofona yakın mı?
Ama sesim geçmiyor zaten.
Allah Allah. Arkadaşlar şu an sunucu çöktü. Hep Elif yüzünden, çünkü beni dövdü. Bu sunucuyu kapatacaksın, ben elmas bulamıyorum dedi. Neymiş, en sevdiği avısı ölmüş sunucuda, iskelet vurmuş.
Yalan söylüyor arkadaş. Yalan söylüyor arkadaşlar.
Yine gelmiş. Gelme tamam.
Tamam, yaklaşmayacağım. Yalan söylüyor arkadaşlar.
Adam ol, aferin. Evet arkadaşlar, benim ekran böyle kaldı. Neden ödüm değişik ve F obez olmak istiyor. Aa, o, bam bam. Bom, bim bom bom. Heh, geldi.
Acıkmışım oyundan.
Geldim işte dostum. Fulbright çalışmıyor. Geldim işte dostum dedim. Düdük hanımefendi. Düdük konuşma. Konuşma. Öf, ablamız taş devrine geçti.
Ben mi?
Ablamız dedim. Amcamız demedim.
Yani ben bey
Amcamız demedim dedim.
balta
Cazma.
kürek Çapayı da yapalım. O yüzden benim çapayı yapayım.
Çapayı ne yapacaksın lan düdük?
Boğmak yiyeceğim. Boğmak tamam mı?
Şu an yapma.
Ben de.
Evet. Evet. Evet.
Ben şu anda eşyalarım için şey topluyorum.
Bakalım şimdi. F3. F5'teyiz oğlum. Niye biz dağdan indik ki? Hep Elif yüzünden.
Şimdi kendime...
Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Elif beni her gece tehdit ediyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Bana YouTube kanalı aç. Abıç abış diyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar, Elif'e Türkçeyi öğretiyorum bir. <laughs>
<laughs>
Hadi yahu. Arkadaşlar son oyuncu videosu gelecek. Ama Elif'i dövmeden gelmeyecek.
Anne ne zaman video açacak? 3. sınıfta.
Seni dövdüğüm zaman Elif, yalan atma.
Nasıl?
Seni hangi günde çok güzel döversem çenen yamulduğu zaman.
<laughs>
Şaka yapıyorum böceğim. Zombi sesi geldi. Hiç hoş gelmedi.
Abi sen madende misin?
Evet.
Ben de madendeyim.
Arkadaşlar texture pack önerebilir misiniz güzel? Arkadaşlar benim texture pack'te creeper var. Biyomuna göre değişiyor. Madende gri, akasya biyomunda TNT ne oluyor?
Arkadaşlar bilmiyorum ne?
Savana evi.
Savana. Savana'yı bilmiyorum biliyorsun.
Aha! Aha! Aha!
Abi neden hiç şey çıkmıyor?
Ney?
Ekipman seti şu mesela kürek.
Elif!
Kürek demişim. Eşortman falan. Onlar nereden çıkıyor? Bulamadım.
Elif malzemen yoksa yapamazsın.
Taşlarım var 1 milyon tane.
Taştan zırh mı yapıyor Elif?
Evet.
Hayır.
Nasıl yapılmıyor?
Yapılmıyor.
Ya yapılıyor diye biliyorum ben.
Yapılmıyor Elif.
Tamam.
Neden yapılıyordu?
Demirden, deviden. Elif. Hazır mısın?
Neye?
Hazır mısın?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Boom.
Ne yaptın şimdi?
Elmas var. Kömür bulmam lazım ya. Aha bir tane daha elmas. 2 tane.
Abi benden kömür alabilirsin.
Uuu, 3 tane elmas. 4 tane.
Bana bir tane elmas verirsen. Sana bütün kömürlerimi
4 tane elmasım var.
bir tane elmas verirsen sana bütün kömürlerimi veririm.
Bekle. Bekle, belki ben kömür bulacağım.
Daha çok kömürün olur.
Bana o kömür o kadar çok lazım değil ki. Hem sen benim yanıma nasıl gelmeyi düşünüyorsun?
Işınlarsın.
Öf ya. TP. Vak vak obez. Gel. At tüm kömürlerini.
Tamam.
Adam demir kazma yapmadan elmas aldı.
Bir dakika. Nasıl açılıyordu bir dakika.
Arkadaşlar Elif yeni tosuncuk olmak istiyor. Beni dolandırıyor galiba.
<laughs>
Hep bana gelmedi, sana geldi.
Uy, tamam uyuyacağım.
Obezitelik yapma.
Açtım. Al çabuk al al al.
Elif oraya atarsan ben alamam tabi.
Nereye açtım?
At.
Açtım.
Lan! Elif seni öldürürüm bak.
Ya abi bunu da geriye giremiyorum ki. Al, sen de mi?
Aldım obezimi. Sana bir çaktım. Tamam.
Bu mavi şeyler ne? İşime yarar mı?
Ondan o lapis, onu kıramazsın sen. Demir kazma lazım.
Ben anladım ki.
Bir dakika dur, kırıyordur belki. Deneyeyim. Kırabilirsin.
Tamam, işime yarar mı?
Arkadaşlar ben içine var. Ben belki ende taşınabilirim.
Ben kıramıyorum. Neyse bunlardan kırabiliyorum değil mi?
Yok.
Ya ben kesin elmas kazma lazım.
Demir demir ne elması?
Ya bunlar demir mi lazım?
Evet.
Ama benim hiç demirim yok.
Arkadaşlar bu sunucuda şey yapmayı düşünüyorum. End'e mansion yapmayı bir tane sunucuda yaptım.
Neyse, ha doğru.
Köşk. Bir tane sunucuda yaptım. Yani malzemesi toplaması zor ama yapımı çok kolay. YouTube'da var, onu izleyerek yap. Oğlum Elif! Ben bilgisayarıma bakman lazım.
Neden?
Korku filmi gibi.
Örümcek.
Ne değişik bir örümcek var nerede?
Full malzeme toplayacağım. End'e gittikten sonra End'e yerleşeceğim.
Arkadaşlar ben kaybettim.
Ev zaten yan yana maden yapmayayım. Ben sana hiçbir şey toplatmam çünkü. Demir memi baba. Ha, altın buldum. Ben senin görüyorum zaten. Senin de ismi rengini değiştireceğim.
Benim isim rengim ne renk?
Beyaz. Kırmızı yapacağım onu.
Sarı yap. Bak bu türlü sarı yap.
Tamam. Kostümünü ne yapacaksın?
Ördek.
Ben bir yatak tıklayayım burada.
Alt kata indim. Sen mi buradasın? Abi burada örümcek var mıdır?
Bekle Elif, sakın o tarafa gitme.
Hangi tarafa?
Senin gittiğin tarafa gördüm ben seni.
Senin yanına gideyim mi?
Ne?
Senin yanına.
Gelme Elif, burası sıkışık, ben kendimi öldürmeye yer arıyorum.
Neden öldürmek istiyorsun?
Yemeğim yok. Obezim.
Sende yemek var mı? Bende de yemek yok ve ben de açım. Senin yanına yatağını tıklayabilir miyim? Sonra istersen kendime yatak yapacağım.
Ben yatağımı kıracağım şimdi. Obezim. Elif, madende yatak bırakılmaz. Bir tık.
Ne olur?
Onu kaybedersen işin biter. Aha. Ev yardıma gel.
Biliyorum.
Lan sandığı bırak, ben buldum.
Büyük kitabı verdim sana.
Koy onu, ben bakacağım ne büyüsü olduğuna göre alacağım.
Büyük
Alabilirsin.
ne büyük büyü var, ne büyük.
Su altında nefes alma. Aha, ismi etiketi. Barut da arıyorum arkadaşlar. Barut da sonradan çok lazım olacak bana.
Ya, bu kırmızı şeyin adı neydi?
Redstone. Övüyoruz. Övüyoruz.
Kuluk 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 kuluk. Öldürmeye mi çalıştın?
Hayır. Daha büyük bir madene geldim.
Şu girdim.
Bir tane
Aa, bir tane daha elmas.
Canım.
Kaç yani elmas bulmak kolay değil bir, ya 1.21.4 sunucularında.
Abi sen 20 tane elmas buldun.
Yo, o kadar çok bulmadım ya.
Ama elmas buldun ama.
Sen bulsan da alamayacağın için elması.
Ben hiç demir bulamıyorum.
Ben
Demirin var mı?
görmedim Elif. Bende yok ki, 3 tane var ben. 3 tane vardı, kazma yaptım. Yavasadan ödüm koptu lan. Çok güzel yavasa bende.
Göster. Bana şey göster. Oy çok tatlı. <laughs> Tatlıymış.
Arkadaşlar şu oyunda en işe yaramaz ama en sevdiğim yaratık yavasa.
Arkadaşlar çok kolay. Abi senin orada nasıl parlıyor?
Ne?
Senin orada neden parlıyor senin gittiğin yerde?
Evimde meşale olduğu için olmasın o bizim.
Hı? Lav var, lavı engelleyek.
İyi bir Minecraftçı asla lavı kapatmaz.
Neden lav ne işimize yarar?
Lavı kapatmadan geçer.
Ya ben de geçtim. Ben de kırayım abi, ben de kırayım.
Ev zombi öldü, ben seni kırıp eriteceğim onu.
Git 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 kır.
Va oğlum son anda nasıl vuruyor ona? Ben bir öldüreceğim kendime. Ev şuna odun at. Ne? Ev demirlerin hepsi sende.
Nasıl bir şey olmaz ben
At onu fırına.
açtım.
Pişir.
Odun koydum. Bende kılıç var.
Ev kılıç daha az vuruyor. Bir şey değil mi sana? Kılıç daha...
Ya,
Aa bakın arkadaşlar, Creeper'a bakın. Beyaz. Doğduğu taşa göre renk değiştiriyor Creeper'a bende.
kırmızı saçlı doğarsa kırmızı renk mi oluyor?
Evet. Mesela hani şu turuncu odundan olduğu biyom var ya.
Evet.
Orada doğduğu zaman da TNT iğne olarak doğuyor. Ben geçen onu normal inek sanıp şey yapmıştım.
Demirleri aldım şimdi.
Al bunu. Kazma yap şimdi kendine. Odunlarını da atayım.
Kazma lazım.
Hep bir yerde zombi var, haberin olsun.
Abi kazma.
Ya yapsana kendin.
Ha. Kazma
Ben yatağımı kırayım.
Kazma. Kazma. Kazma.
Kazmam hazır.
Arkadaşlar adayı bulup yakında köy bulamazsam köyü Nether'a gidip kendim yapacağım.
Abi beni zombiler yakaladı.
Ölmemeye çalış.
Senin gördüğüm ismini gördüm en azından.
Sen buraya gelene kadar bin ölü bin dirilirsin ev.
Şuradan mı geçti?
Hayır.
Abi ben seni kaybettim.
Ya Elif kendin yap madeni.
Ben korkuyorum bana.
Ya bir şey olmaz, sanki yaratıklar olacak ya.
Senin
Bana ne? Eşya ben gitmiyor zaten övünce. Ha 5 tane yapma. Tamam buradan. Buradan gidelim. Sonra Elif'i dövelim. Bir elmas yok mu ya? Bum baba bam bidi bam bum bam.
Bak nasıl yapılıyordu?
Elif beni bulman lazım.
Neden?
Videoyu bitireceğim.
Abi yanına ışınlan. Yürüyorum sakin çekme.
Elif yanım bekle, dur, hareket etme. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz.